Merhaba arkadaşlar. Bugün size köyü göstereceğim ama tam olarak gösteremeyeceğim. Bugün hava güzel diye böyle bir video çekmek istedim. Ecin içeride. Evet, Ecin de burada.
Dik niye çekiyorsun? Ya çeksene.
Böyle çekiyorum. Sonra işte burada misafirler falan var. Onları falan göstereyim belki de size. Şimdi saçımı da topladım. Yani bilmiyorum.
He, iyi iyi. Böyle bir güzel yönetici hiç görmedim ben.
Çok güneş var.
Hiç böyle bir müdüre şey rastlayamadık.
Gel biraz gezelim. Şimdi arkadaşlar bugün size köyü göstereceğimiz için yani köyün her yerine gitmemiz gerekiyor. Burada hayvanlar var, işte tavuklar var, horozlar var, köpekler falan var.
Hepsi.
Adlarını falan da koyduk.
Tövbe tövbe. Ay bu ne oldu?
Hepsi geliyor.
Doğruyor galiba.
O hep öyle yapıyor. Onlar öyle yapıyor. Yatıyorlar. Gel. Ecrin arıdan korkuyor birazcık.
Oraya ne yapacağız?
Bu yüzden de işte bugün size her yeri tanıtacağız. Her yeri derken çok bir yeri tanıtamayacağız.
Köyü tanıtacağız.
Çünkü tek başına olduğumuz için biraz
Bari dik çekme. Yan çek.
korkuyoruz. Şöyle.
Oh! Terliği.
Ay.
Petek şeyi bak. Bal peteği.
Evet. Kovan olmalı buralar.
Ay vallahi olur.
Eskiden şurada kovan vardı, hatırlıyor musun?
Ay evet, kim yaptı onu son? Dedem bir ara sokmuş bütün arılar. Dedem hala duruyor.
Aa, benim haberim yok. Arkadaşlar bir de bu video yaz tatilinde çektik. Ama üstümüzde hırka var. Neden mi? Yani altımız kısa kollu aslında.
Yaz ve soğuk burası biraz.
Evet, güneşi de zaten görüyorsunuz.
Ve burada da Arap var. Arap. Çık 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 çık. Tamam gel gidelim. Tamam.
Yani gerçekten herkes kısa kollu giymiş.
Şimdi burası köy. Burada 4 ev var arkadaşlar. İsterseniz 5 ev var. Bir tane de yeni yapılan ev var.
Bayağı var.
Burada genellikle tanıdıklarımız var.
Yani böyle seçemiyoruz güzelliğini.
Genellikle tanıdıklarımızın evleri var burada. Böyle bir mahalle gibi, küçük bir mahalle gibi.
Evet.
Buralar 3 tane ev var. Şu karşıda da bizim var. Burada da bir ev var ve onun yanındaki
Burası da çiftlik galiba. Tavşan falan da vardı.
köpek.
Her şey var.
Gördün mü sen onu?
Ha, hepsini birden görmek istiyorum.
Arkadaşlar şimdi burada oturacağız Ecin'le.
Arkadaşlar bir de şurada bir ev var.
Birkaç bir şey de atıştırabiliriz.
Kardeşlerimiz orada oynuyor. Şurada bir...
Birkaç bir şey de atıştıralım mı?
Tamam gel, evi de gezdirelim.
Evet.
Ver bakalım. Kamera tutacağımız nerede bizim?
Arkadaşlar bu arada ben pek iyi değilim yani.
Bakın burası bizim bir balkonumuz böyle. Küçük bir balkon, bir de iç balkon var. Gel. Şimdi mutfağımız bu şekilde. Köy mutfağı. Burada oturmalık var. Oturmalık. İç balkona gidelim. İç balkonda bu şekilde. Genellikle ilkbahar tarzlarında akşam çok serin olunca burada otururuz. Tuna, Asya, Azra ne yapmışlar? Kalkın, böcekler var. Oturmuşlar.
Bir şey olmaz.
Anne Asya ile Tuna'ya bakın. Anne Asya ile Tuna'ya bakın.
Bir şey olmaz, otursunlar.
Çok tatlılar.
Yıkıyor eniştem otur. Oh, kamera açık.
Evet. Sonra iç balkonun yanında bir balkon daha var arkadaşlar. Gelin bakalım. Ben burada korkuyorum.
Temizlemişler annemler.
Emin misin?
Evet. Bir gün uğraştılar yani.
Burası buranın neyini seviyorum söyleyeyim mi?
Gerçekten güzel.
Şuradaki balkonları, bu camları çok seviyorum.
Evet.
Bu camları geleceksin, açacaksın ve göreceksin huzurlu bir ev. Hatta aklımda bir video var. Bir dahaki birkaç video sonra 24 saat bu odada yalnız geçirme videosu yapalım mı? Çünkü burayı kullanmıyoruz hiçbirimiz. Yatak yorgan falan var. Onun dışında hiçbir şey yok. Ev yatak yorgan dolu zaten köy. Değil mi? <laughs> Gelin şimdi. Burada salıncak var. Burada tül perde var. Ve burada bir dolap var. Gereksiz bir dolap diye düşünüyorum. Evet sen tut.
Arkadaşlar bir şeyler atıştırmak istiyoruz şu an.
Hadi gel.
Ama bulamadık hiçbir şey.
Minnoşlar oynuyor orada. Gel. Şimdi diğer odaları da göstereyim. Sen atıştır bir şeyler bul istersen. Ben göstereyim. Burada yatak odası var. Bu odanın da yine camlarını çok seviyorum. Çok güzel bence camları. Ve bu şekilde dolaplar, yorganlar yine var. Burada bir dolap daha var. Ve burası da bir banyo. Çok karışık. Ve burası da bir şey. Bilgisayarımız falan var. Salon. Buldun mu bir şey?
Çikolata yiyelim mi?
Ne çikolatası? <gasps> Nutella hayır ya, sabah içim dışım çikolata oldu. Süt içelim. Süt içelim renkli bardaklardan.
Ay ben biraz yemek istiyorum. Ben canım acayip çekti.
Süt içelim Azra. Benim canım tamam süt çekti. Hangi bardak?
Mor.
Yalnız alamıyorum.
Emin misin? Güzel tadı.
Mor kaşık aldın değil mi? Şey, bana bilmek için bir şey lazım. Mor ve sarı bardaklar aldık.
Tadı o kadar güzel ki yani anlatamam. Nutella bir de en güzel.
Marka yapma bari. Marka. Bitmiş. Sütü yok mu? Kocaman sütleri aldık biz.
Ha, orada var mı? Ha.
Başka yok mu? Lipton içelim, Fanta içelim.
Şurada da var bak.
Fanta içelim mi?
Var.
Süt içmeyelim. Akşam içelim süt. Ben Fanta içeceğim.
Süt içerim dedi ya.
Vazgeçtim. Süt akşam da içiyoruz.
Ben kakaolu süt yapacağım kendime. Nutella bir de sütle.
Kakaolu süt bitmiş.
Bununla.
Ne?
Ben yapıyorum.
Saçmalama.
Evet, şimdi yapmam için bir tane kaşık lazım.
Kapı. Ya açamıyorum.
Ay, oraya.
Azra gel burada yap istersen. Ben açayım bu sırada.
Evet arkadaşlar, bu tarif için bir tane
Azra biraz süt döktü.
sonra Nutella'mızı.
İçecek misin? Açamadım arkadaşlar. Ben de mecbur süt içeceğim.
Ben sabah yapıyordum hatta onu.
Sütü çalkaladın mı? Süt çalkalanıyor mu?
<laughs> Deli misin?
Kafam karıştı.
Ben de unuttum. Lipton bir de şey olunca yani.
Ay diş fırçalama. İyi, diş fırçaladık. Allah'tan Lipton içmedik. Çünkü Lipton içinde çok bir iğrenç tat veriyor.
Diş macunuyla olunca.
Evet.
Bunun arkadaşlar yani tepsiye koy.
Tavsiye etmiyoruz. Çöpe gidiyor sonra Liptonlar.
Sen yapacak mısın Nutella?
Ne yapacağım? Hayır.
Sen zaten hep daha şimdiden içiyorsun sen.
Hadi.
Zaten küçük bardak.
Burada birinin Nutella'sı kalmış. Bu akşamki Nutella. Ay Nutella diyorum. <laughs> Çikolata.
Tepsi nerede kız?
Küçük bir tepsi helva yiyelim mi?
Ay. Çok tatlı oldu. Şimdi artık karamelli gibi gözükmüyor mu?
Sereme. Evet, şimdi yanımıza ne koyalım?
Helva koyalım. Ama helva nerede?
Helva bence yemeyelim ya.
Ama işte ne yiyelim? Başka abur cubur falan bulamadım.
Kaç yıldır bir abur cubur var. Evet, köyde saklambaç challenge yapacağız arkadaşlar birazdan. Onun için hazırlanıyoruz.
Cici bebe yiyelim.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, biz şimdi sütlerimizi içiyoruz. Şimdi biz sütlerimizi içiyoruz arkadaşlar. Sonra bu videoyu kapattıktan sonra bir video daha çekeceğiz.
Buz gibi süt.
Hasta olmazsak iyidir. Evet arkadaşlar, size sağlıklı olmak için süt içmeyi unutmayınız. Biz burada köy turu ve böyle bir vlog, küçük bir vlog çektik. Evet, sağlıklı beslenin. Oyuncak oynayın ve çocuk kalın. Sağlıklı beslenin ve uzun yaşayın. Hoşça kalın.